Tekrardan selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Buyurun gelin, misafirlerimiz var. Biz hazırlık yaptık. Ayşe'minen, Ceylan'ımla. Halam geldi. Sizler teyze diyorsunuz arkadaşlar da biz küçükken hala <laughs> belli etmişler bize. Biz hala diyor. Annemin bacısı gelini geldi. Şöyle hazırlık yaptık can dostlarım. Ondan sonra çay koyduk. Çay içeceğiz. Buyurun canlar, buyurun canlar. Bu da pastamız, elimizde yaptık can dostlarım. Şu pastalarımızı da şöyle. Çiğ köfte Ayşem yaptı pastayı Ceylan'ım. Ellerine kollarına sağlık. Ben bahçedeydim arkadaşlar, Ayşe yapmış vallahi, eline koluna sağlık kuzumun. Gelin arkadaşlar. Şöyle Ayşem bir de çiğ köfte yaptı. Ondan sonra patates salatası yapmış, biber dolması yapmış. Ondan sonra şu pastanın adı neydi Ayşe ya? Kekli pudikli pasta mı diyor bu?
Ağlayan.
Ha, ağlayan pastaymış arkadaşlar.
O zaman gelsin illere.
Ağlayan pasta. Gelin canlar, buyurun gelin, beraber olsun. Beraber yiyelim, çay içelim. Can dostlarım gelin. Can dostlarım, bunlar ikisi bacı, birbirine benziyor mu? Yeni gelen arkadaşlar, bir bakın. Bu halam, bu anam.
Karanlık çıkıyor lambayı.
Niye ki? Yaksana bir bak usulca. Şöyle çaylarımız da ibik gibi çay olmuş vallahi. Gelin arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir tane halam var zaten arkadaşlar. Anamın bir tane bacısı var. O da bu. Bu da küçük cücüğümüz. Gelinin cücüğü. <laughs> Halamın oğlunun cücüğü bu da.
Çek, Özlem'i de çek.
Özlem çıkar mı? Çıkar mı da?
Bayram bir şey demez diye korkma.
<laughs> Hala çekiyorum kız. Çekeyim mi kız Özlem? Ha, tamam çekmeyeyim, yine de belki eşi şey der ne der ya, görür de. Haydi arkadaşlar, biraz sonra görüşelim. Kendinize iyi bakın.
Buyurun gelin çay içelim.
Kanalımızda kalın can dostlarım. Gelin arkadaşlar, çay içiyor biz. Çay içelim. İyi ne vurdun hala? Ne var ne yok?
İyilik ne olsun.
Allah'ın eski günleri bir anlatsın. Çiçek Allah'ın eşyanın ayağına yılan bağladı.
Ha.
Be.
Nasıl bağladın eşyanın ayağına mı?
Vallahi tutmuş eşyanın ayağına bağlamış.
Boğazına şöyle boğazına dek getirdim, yetişmedi. Tam ipli ayağına kendir dolar gibi doladım.
Şöyle yemenin şey içiyor içine.
Nasıl tuttun hala?
İçine İyi tutmuşsun hala.
Nasıl tuttun?
Vallahi benim ödüm tutar.
Vallahi tutmuş da bağlamış.
Yoğuruyu şöyle açıyordum, yılan altına kıvrılmış.
Abu.
Onu da tutuverdim, getirdim, kafasını şöyle ezdim. Tam çiçek halamın eşyanın ayağına kendi dolar gibi doladım onu.
Bu.
Gel bu senin işin diye bana bir geliyor.
Ondan sonra Ha, gayrı vardım mı çizdim yılan aldım da götürdü eşeği.
Rahmetli anam.
Arkadaşlar halam diyor ki bana hiç diyor buralarda yılan gördün mü diyor. Hala hiç görmedim de diyorum. Görsem herhalde diyorum ben buralara giremem diyorum. Bana diyor ki tutuver diyor öteye at diyor. Halam eline tutarmış.
Ben korkmam tutarım.
Abo.
Vallahi tutarım.
Ben korkarım.
İnce Benim bizim hayattan ne
Korkmaz.
Halam cesaretli, ben korkarım vallahi.
Tutar da ben korkarım.
Benim ödüm sıda yılandan.
Bizim çocukları hayattan kaç sefer kovaladı şunu ta dışarı arkasından kovaladı.
Yılan.
Yılan da bizden fidan komşu bile giderdi oradan bize gelirdi.
Abo. He o zamanlar bir dediydiniz ya hala.
Yılan vardı.
Ana bize niye hala belli ettiniz? Bu teyze belli etmediniz de.
Bir ne haber?
Evvelden öyleydi.
Anamdan babamdan kalma söz.
Şimdi biz de hala diyor. Valla teyze diyemiyorum. Halaya alışmış hala.
Evvel öyleydi.
Vallahi.
Öyle işte öyle işte. Öyle öyle.
Öyle.
Bunu bitecek.
Şimdi hayatında gördün elinden alın yılanı dışa koyun.
Tutarım kız.
Anne vallahi cesaretli halam. Benim ödüm sıdar. Onu göreyim ben nereye kaçacağımı şaşırırım.
Hele bir günde bacım var ha, herhalde dedim kuyruğu iç yandaymış ki vuruverdiydim üstüme doğru bir sağaldı şöyle ya. O zaman korktum. Haberim yoktu birden ki şeyde içeri girsin diye.
Abo.
Bir de baktım dışarıdaymış. Hemen onu da öldürdüm. Gördüğümü öldürürüm durutmam ben.
Günah değil mi hala?
Yılan nesine acıyacak? O adama bizim hayatta var belki de benim hani yavrusu olduğuna göre.
Vardır ya vardır.
Yavrusu
Yavrusu varsa olur.
Ağzında uçuk.
Süpürgeyle şöyle çıkardım kızı dışa gitsin diye o da öyle.
Yavru ne kadardı?
İncecik şöyle, upuzun şöyle incecik.
Abi. Yavru
Yavru elimi diyemeyim dedim. Gitsin dışarılara diye şey dedim o da öyle bilmiş.
Güneşte ne oldu Yoksa yeni mi olduydu daha?
Yine de şey dememiş. Vallahi bilmiyorum.
Yeni çıkmış Yeni çıkmış.
Taze yılan taze.
Yeni olan var ya, iplik gibi oluyor.
Ha, öyle uzundu. Şeyi sandım, sırçanın kuyruğunu sandım. Vallahi şöyle baktıydım. Şöyle çektim de yavru. Oraya geçmiş şeyin arkasına. Yavru.
Ya.
Dayanamam ben de acırım da küçüklere de.
Aynı tavuk gibi onlar da kuş yatarmış.
Yumurtaya yatarmış.
Yumurtaya, yumurtanın
He, yumurtanın üstüne yatarmış.
Ya.
Bacım şeyden, şeydi varken görmedin ya. Doğduğumuz yerden yılan yumurtası çıktı. Toprağa şey dermiş ha.
He.
Hep yılan yumurtası.
Anne bir de, bir de hani benim kaynatanım orada.
Tosbağa da öyle diyor. Tuvaletin ardına bir buzlamış tosbağa.
Vallahi.
Bak hele.
Ne kız?
Belgesel çekiyor diyor da.
Aynı öyle valla. Anne bir de Sarı Baba'da kaynatanın bir tarlası vardı da bir sene orayı biz ektiydik de anne orada ne kadar yılan vardı.
He.
Hala şöyle kesiye kaldırıyor altında yılan yavrusu yılan. Nasıl doluydu o tarla.
Babalarda da çok.
Su yakınıydı ya.
Su yılanı.
Su yılanıydı onlar.
Onlar su yılanı bir şey.
He.
Kara karaydı.
Esas da belgesel gibi anlattık. İyi. He, kara kara.
Kara karaydı. Onlar su yılanı.
Ama annemgilin şu arka tarafının kapısını var. Anne o yanına geliyordu. Orada herhalde orada merdivenin altında onun yeri vardı herhalde. Oraya geliyordu.
Orayı boşalttık mı bu sene?
Baba diye bir bağırıyor Özlem baba diye. Babam ne ya ne ya diye. Baba vallahi yılan şura girdi.
Buralarda olur Bura kayalık burada olur.
Taş almış taşı vuruyor.
Orada da bir şey yok. Olmuş gitmiş durur mu?
Anne bir de ateş yakıyorlar ya he, yılan gitsin diye.
Lastik ne yakar?
Dumandan mı?
Ama ben eski evdeyken iki kere gördüm.
Kokusundan iyi.
Lastiği ben de yaktım o koca yılan gitsin diye vallahi.
Demek ki gitti hala o zaman onun kokusundan gitti o.
Evet.
Vallahi gitti.
Bizim aşağı evde sokakta da vardı.
Çocukların arkasına kopardı kovalardı. Ta yola çıkarmış bu.
Anamı nasıl yılanmış da çocukların arkasından
Kuyruğunu Ömer komşu koparmış. Korkucu da dışa kovalamış çocuğu.
Yazık.
Ben tarlaya gittim.
Hi, hangisi düştü?
Düşürdü çocuklar yine düştü.
Gülenden mi düştü?
Kopun kızı
Gülendemin kolu şöyle yaralandı az önce.
Kız bizimki mi düştü?
Ha. Nuriyecan gideceğim. Çocuklara der bir şey olmadan gitsek bari diye. Hala çocuk düşe düşe büyür.
Ama sen geçen Gülendem'i görseydin göz bir göydü burun neymiş.
Ne öğrenelim öyle. Gülendemin şurası hiç yok şimdi. Az önce düştü de cız.
Anne durma. Getir göster hele kolunu.
Getir hele anneannem.
Bu tarafa dön.
Baksana Halası baksana.
Bu tarafa dön, bu tarafa. Bu tarafa dön.
Bu dirseğini hep.
Şurası puding kız, puding pakırını yaladılar. He. Pakırı koyduydum önlerine pakırı kaşıkladılar.
Dışarıda oynasın. Ya balkonda oyna, balkonda.
Çocuklar, Çocuklar hadi.
Hadi balkonda oyna Ayşe hadi.
Öbür odada ay hangisi?
Bu ne kız?
Balkonda oynadılar mı top bahçeye kaçıyor.
Murat şu odaya girin de orada oynayın.
Şey, tavluk.
Şu odada.
Şundan gel biraz daha odamızı oyna. Sobamızı yıkman da.
Ana kız nereye
O sobalar da çıkacak, bu çıkacak, bu çıkacak.
Sobayı kaldır gayrı.
Anne çıkacak da.
Kız nereye gitti ki? Çocuk mu düştü de?
Yok yok geliyor. Namaz mı kılacak diyeceğim mi? İkindi
Stillerimizi diktik gıcık ya Rabbi şükür de.
Bugün ben de akşam üzeri anam domates verecek.
Biberi tamamladım. Domatesi de tamamladım.
Ben de seni arayacaktım. Bacım gıcık stil varsa sağ
Bacım anca buna yeter.
Benimki biliyorsa ben kendim.
Şey derse kalırsa Serpil gelecek hayatına dikecek.
O ne gelse
O nasıl ne uğrayacak şu oraya?
Vallahi önce biçecek. Bu nasıl bilirse.
Vallahi bizim ileri var ha. Tırpanı getirmiş o geldiğinde vallahi.
Bizimki de
Uymayla.
Şöyle hala şöyle.
Oturduk. Dar vakit gelmiş çıkmış.
Bir de bizimkini şey
Şöyle olmuş
Kardeşim dedi vallahi şöyle oturdu.
Bir de şey
Vallahi dayım bir de oraya gelsin.
He dayım gelsin de biçiversin orayı.
hayvanın yiyeceğini faytona koydu götürdü gitti. Aşağı bunun soğanlı yerinde de olasıyor oturdu bacım.
Deyiverin nasıl ot?
Annem şanslı motoruyla gelsin dayım
Tırpana vermiş.
He,
Tırpana vermiş, verdik
biçsin gitsin orayı.
götürsün.
hep biçti.
He.
Dur değil mi? Dur dur.
Sen sürekli dirdin ya bizim o salmanın bir salması halan şura dirdin ya.
He, he, he.
Bize geldik ya he.
Aşıranınki Kazım'ın yanı, benimki seninkinin yanı.
He.
Değil kardeşim dedi vallahi.
Yo yo ona ben varınca da o
Çekil kızım, video çekiyorum.
Sen abime diyelim.
ne yapacağım?
Kızım.
Annem sürekli şu salma
He.
He.
hala, şu salma bizim kızım dirdi.
Ben deyip
Hatta ben de sevinirdim. Anne nasıl iyi ki bacı bir dip dibe gelmişsiniz diye.
He.
Kazım'ın yanında değil mi? O seninkinin, o aşıranınki.
Kardeşin ile bakın haydi. Siz yanınızda durun. Siz büyüksünüz.
Halam gitmiyor,
Aşıranın yanında.
Siz büyüksünüz.
ekmiyor orayı.
Hadi bakar olun.
He.
İyi de yulaf ekmiş abim.
He. Değil mi?
İyi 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 aktarsın eksin.
Etsin varsın. Nasıl otlanmışmış bacım varsın etsin.
Varsın. Varsın eksin bacım.
Yonca ektirtmen de yulafa şeye
He, yonca
Bizim
eksinler.
ektirtmem.
Yonca tarlayı bozar.
He.
Yoncaya
Yonca tarlayı bozar.
Varsın eksin.
vermem ama bu şey eksin, arpa eksin, buğday eksin, yulaf eksin, hayvanlar yesin.
He. Aynen.
Ben yoncadan hoşlanmam.
Hiç olmazsa tarlanız aktarılır, sürülür, iyi olur.
Aktarılır şey der bacım. Ben zaten demem ona. Tarlayı ne ekmiş diye.
Kozan dursa pek mi iyi olacak?
Demem.
İyi iyi eksinler vallahi.
Varsın eksin. Harap duruyor hemen.
Anne nasıl giderdik tavuk tarlalara iyi.
He.
Hala kimse bizi bindirmezdi vesayetine.
Öğren ardına ne?
Tabi de ya, hatta arabada yanımıza geldi mi attın kamçı vururlar da.
He, kamçı vururlar da bir giderdi payton dıgıdık dıgıdık.
Öğren ardına neye nasıl giderdik?
Ya.
Araba gidiyordu de.
He, ta öğren ardına ne yayan giderdik.
Ona işleyince arabalardan ondan korkarım bacım.
2 saat yol yürürdük.
He, bir düştü.
Gelenin ağacı şurama çattı gelenin ağacı arabada.
Şuraya taş
Burada taşıdı, devrildi de devrildi. Ondan sonra bir yere gitmem korkarım ben.
burasına taş gömülmüş. Buraya taş gömülmüş.
Halamın.
He.
Deliydi şu da.
Abu.
Ne çektim.
Kız ne çekmişsiniz siz
Mısırların arabasıydı.
Ne günler ne ömürler geçiyor ya la.
Git kız git ama ne bileyim.
Anamla giderdik yola düşerdik. Biz daha o zaman çocuğuduk. 2 saat yol giderdik yana. Ondan sonra zaten varana kadar ışıdığımız çıkardı.
Yorulurduk.
Bir de daha çalışırdık. Geri yayan ta oradan geri köye gel.
Bir gün biz şeye gittik böyle Todar'a, bizim Semiye'ye. Naviye de var yanımızda bacım.
Rahmetli mekanlar cennet olsun inşallah.
Duruyor duruyor bizim Semiye diyor kızım, görümcem bizim tarla nerede diyor.
<laughs>
Daha biz yanlış yerden gitmiştik bacım.
Abu.
Gitmiştik gitmiştik de Şükriye midir? <laughs> Bizim Semiye. Bizim tarla nerede? Siz çok gelmişsiniz buraya, tarla nerede? Demedim mi sana dedim. Daha Naviye'nin arkasına düştü gidiyor bizi gidiyor.
Abu.
Kız bir de siz gitmişsiniz ha?
Vallahi. Ha, vallahi bak.
Anne he.
Yusuf'la patates ekmeye gideceğiz.
Şimdi o he.
Biz dedim arkamızdan gelelim buraya sen git.
Bizi faytona arabaya bindirdi. Patates tohumunu gübresini neydi attı anam arabaya.
Gidiyor gidiyor, çeşmeyi göremedim hala.
Eniştenle ikimiz de arkadan gidiyor.
Ondan sonra çeşmeyle çok geçmiştik. Şey dedi ki, Yusuf abi dedi ki,
Oradan gitmiştik.
Oradan ben de
ya sizin tarla nerede dedi Yusuf abi, Totar'ın orada bir çeşme var ya dedim. Ya biz ta nereye gelmiştik, sen niye demedin? Bana şurada duracağız dedi. <laughs> Kovmuş gitmiştik.
Biz de tepeden gittik.
Eyvallah.
Çeşmeden sen bilirdin. Bizim gelin düştü.
Biz vardık.
Giderekten
Daha bunlar yok. Enişten dedi, bunlar nereye gitmiş?
Geri döndük, faytonuyla geldik Totar'a.
Siz
Oturduk gayrı, bir dinlendik, geri yola düştük geldik.
Anne ben şimdi de öyleyim ya. Bir Aksaray'a gideyim. Ondan sonra bir yere gideyim. İkinci gitmeye oraya bile gidemiyorum özle. Bilmiyorum, öyle bir unutkanlığım var.
Benim, aynı benim gibisin sen.
He, aynı halam gibiyim vallahi bak.
Ben de unuturum. Ben de hiçbir şey olmaz, Unuturum ben de.
gittiğim yeri geri. Şimdi mesela Aksaray'a gideyim, o gittiğim yeri bilemem. Geri bu şey derim. Azarım oralarda.
Hastanede yattım diye.
He.
Semiye yanımdaydı. Oğlumdur bizim Semiye doktora. <laughs> Bizi kapıyı, ya kapıyı gösterin çıkalım.
Ha bu.
Nereden çıkacağız diye.
Oğlum mu değil ya?
Anne.
Yengem.
Yanımdaydı.
Mekanı cennet olsun.
Bize kapıyı göster de bir çıkalım mı dedi.
Vallahi şeye gitmişsin böyle morguna doğru.
Abo.
Vallahi bizim gelin gayrı doktora.
Ayşe biz geçen ne gördük ya?
Kız hala biz de geçen şeye gittik doktora.
Doktora gittiğimizde?
İşlerimiz vardı.
Tadabangat'taymış. Tadabangat'ta.
Kız orada morgumuş.
Morgu işte.
Kapı bulamadık. Bakıyorum kapılarda hep morg yazıyor.
Başım dönüyor.
Anne vallahi ne öğrenecektik orada?
Anne dedi buralar şeyde, adam dedi ki o sıraya kadar orada bir görevli varmış.
Yani
Abla siz nereye niye o yana gidiyordunuz?
Hele ki adam geldi.
Biz de orada oraymış.
Ondan sonra Oranın da tam şu tarafı şeymiş, doktorun odasıymış ama iyi Ayşe.
Tam morglar.
Ama niye o doktor ta oraya inmiş anam? Ben de onu.
Onun kapısı doğru.
Evet, kapı neyin bulamadık. Sağa dönüyorum morg, sola dönüyorum morg.
Semiye
Tadabangat.
Yazık.
Doktoruma iyiydi.
Görünce gelirdi yazık şuradan.
Eyvallah. Bak iyilikler unutulmaz. İyi insan hiçbir zaman unutulmaz. Kaç sene öldü mü, oldu mu vefat edeli yengem? Bak hiç hiç dilimizden düşüyor mu? Mekanını cennet eylesin inşallah kurban olduğum Allah'ım.
Semiye iyiydi.
9 sene oldu mu? Oldu, iyi olacak.
Gülmeyle hiç geçinmez değil mi?
Abo. <laughs> Hani ilk ilkini çareyle yarışırmış diller ya, yani ilk ilk pek geçinemez.
Onlar konuşurdu.
Bunu annem konuşurdu da yine kağıt.
Kağıdına ne iki kardeş geçinemiyor.
İki kardeş. Şimdi yine aynı.
He.
Gülme yine bir şey.
Video çekiyor bak, dayım duymasın.
Duysun. Vallahi.
İref dayım izler zaten.
He.
Gülme yengem izler beni.
İki kardeş giderdi. Semiye'yle Gülme konuşurdu.
He, konuşurlar biliyorum.
Bildiğim diyerek.
Ama
Burada gitti. Kaç sene. Olsun.
Olur. Hepsi oluyor hala. Ama iyilik unutulmuyor bak. Unutamadık biz yengemi mesela. Kaç, 9 sene.
İyi adam unutulmaz.
Hani ayağını çekmeye bir yan. Ya bu dimiler şey he, bahçede iyi oluyor.
Bahçede He.
Benim de var da.
Kaç sene oldu ben bu dimiyi alalı.
Ama nasıl iyi güzelmiş. Hiç rengini vermedi.
İyi de hemen kısaldı.
Biçtirdim diktim ben de şunu biçtirdim. Şeye biçtirdim.
Allah sen dört ayağını.
Gözükmüyor anne.
Sıyrılıyor, görüyor musun?
Yo.
Ne yapayım, ne yapayım? Aman zaten maskara bu ayak.
Allah'ımın bildiğini maskara denir valla.
Bu ayaktan hiç memnun değilim.
Arkadaşlar benim bu halama var ha. Durup dinlenip gülenecek vallahi.
Doktor ameliyatı.
Halam geldi mi bir neşem çiğ der benim ıcık.
Ayağım koptu.
Esas ona niye iyice tömeliyor?
Böyle
Bana esas senin halan.
O ne kız esas?
Böyle böyle.
Anam.
Dur, ameliyat edecek dedi.
Hala gitmiyorsun doktora. Gitmiyor ki.
Kız ne o evvel böyle değildi kız. Hiç yaşlanarak
Şimdi gideceksin işte.
Maskara abi beni şaka dediler. Bacım ben olmaz. O ameliyattan ben korkarım. Vallahi.
Halam korktuğundan gitmiyor zaten.
Ay şey ne dedi Ali Toprağı sen dedi bu ay küçükken götürmemişler seni doktora dedi. Babam da çobanlığın derdindeydi. Ne olacak? Bakan olmamış, şeyden olmamış.
İşte küçükken çiğ.
Babam nerede baktı da hiç bakmadı ki.
Ne olsun anne?
Sığırın arkasında he.
Anca ne olsun. Kaç tane çocuk sığırın arkasında.
Bir gün eşeğe bindiydim, eşeğe atladım, şuradan atladım, düştüm. He, kolum kırıldı.
İyi.
Ondan sonra daha bir de dünyanın bana girişti o baba.
Abo.
He, he. Sen eşeğe biniyorsun da düşüyorsun, kolumu kırdın diye.
Abo. Niye düştün düştün?
Ondan sonra bu dünyanın.
Düşmüş ne olsun anam şuradan atlayıp. İki kere de ben düştüydüm.
Bir de şunun bebeğini. Bunu almamışlar.
Bebek.
Kızım bebek.
Oyuncak bebek.
Bunun bebeğinin kolunu kestim, ayağını kestim.
Abo.
Abo.
Siz dedim bana almazsanız ben de buna böyle giderim.
Oyuncak bebeğin arkadaşlar. Oyuncak bebek almışmış babası.
Ondan sonra var.
Gördün mü ben?
Bu ağladı. Babası gelince.
Abo.
Ondan sonra bana kalktı, bana tokadı bir yapıştırdı.
Hala.
Bir yana bir de bir yana. Ama bunun hesabını okudum ki.
Abo.
Hesabını okudum ki diye. Doğdun ana.
Sen benim dedim babama diyorsun, ben de seni diyorum dedim.
Sizin hanginiz büyüksünüz?
Ben büyüğüm.
Öyle mi? Kaç yaş?
İki.
Eben Özlem çay katayım.
Ama bacım yaşlılık maaşını alalı kaç sene oldu? Ben Sen küçük yazdın maaşını.
Kahve içelim.
He vallahi küçük aldırmışlar.
Ne küçüğü kız artık ya.
Ben 4-5 sene oldu alıyorum. Sen benden 2 sene sonra alacaksın.
Hastalıktan almadın mı? Almıyor musun hastalıktan?
Ya on bu şey ettik, iptal ettirdik 65'e şey edince.
Anca işte.
Şunlara bak hele.
He, 65'e girince ben o şey ettim.
Babamınkinden.
De bunun hesabını vallahi bir halde koydum. Sen bana ona dedin de bana tokat vurdurdun.
Hesabını bir okudum diye.
Saçından tuttum bunu.
Acep al bize.
He.
Abasının adı sensin.
Bir çocuk, iki tane kızık.
Abasının adı sensin.
Bunu alıyorsun da bana niye almıyorsun?
Ben anamın anasının adıymışsın, bu da babamın.
He.
Alime Kerziban'ı.
Herkes abasının adını mı seviyor?
Şöyle masamızı silelim de kahve de içeceğim.
Çocuk ben de çocuğum 2 yaş büyük oldum diye ben büyüdüm mü?
Abu.
Bunu almış.
Nasıl hiç ellemiş efendim bak hele.
Bacım küçüğü alınız ya.
Abu.
Ayaklarını, bebeklerin ayaklarını bir iyi kopardım şöyle.
Bir de çiçeğimi koparmışsın ya.
Bir de çiçeğini kopardım. Ben diktim tutmadı.
Benimki de tepesini koparıvermiş.
Abu.
Çiçek önemliydi vallahi.
Anne vallahi bir şey geçirmişsin.
Ne ördünüz?
Çiçeğin kapalı.
Çiçeği arasını kopardım.
Ne o bu muydu kıza çiçeği?
Ha bu.
Çiçeğin adı bir şey olmaz.
Tepesini koparıvermiş.
Çiçek adı da böyle oluyormuş.
Abi o dedim sırçaymış
Cam güzeli, nasıl açar?
Abu.
Kahve yapacak ya.
Sırçan yemiş bak hala çiçeğin demiş geri de anne.
Koparmış sırçamı koparmış.
Abu.
Kendin koparıyorsun.
He.
Aman. Anamda da ipi iş varmış vallahi.
Çocukluğum kötüydü, esas kötüydüm ben çocuğum.
Ne bileyim ya, böyle işte.
Ah, bir de kahve yapalım. İçelim anam. Azıcık duralım da öyle.
Niye kardeş?
Çayın şeyi bir gitsin de.
Arasında ayrım oldu mu öyle olur.
Ya vallahi ben bunu almışlar, bunu almışlar.
Vallahi ben de bizim Serpil'e iyi zopa atardım. Anamın arkasına git düşer düşer giderdi. Her işte bana kalırdı. Bunu bir tek getirdim bir gün. Zopa attım Özlem. Abo.
Gördü.
Ben mecbur muyum? Hep her iş bana kalıyor derdim. Hiçbir iş görmezdi. Yan çalardı.
Serpil görmez miydi? O da görürdü.
Hala vallahi annemin arkasına düşer düşer kaçardı.
Taslardı beni.
He.
Ben nereye gidersen benim arkamdan taslar taslar gelirdi.
Her iş bana kalırdı. Altı tane çocuğun çamaşırı elimizde yıkardık o zaman. Yemeğini ben yapardım çocukların. Evin işini anlamam vallahi. Her iş bana kalırdı. Bu da kor giderdi anamına.
Hadi mutfaktan al.
Ben de
Daha bardak da var.
Vay vay.
Şey derdim. Ayşe biraz sonra görüşelim kahve içerken kızım. Evet can dostlarım, şimdi kahvelerimizi yapıyor Ceylan'ım.
Sıkıyor.
Şöyle. Heh. Vallahi yedik içtik, şu kadar da pastamız kalmış. Bundan götür de birkaç dilim. Gülüşümün Murat yesin annesi. Ye kızım.
Ben şundan yiyeceğim.
Nereden yiyeceksin?
Baklava yiyeceğim.
Ye. Yiyin kızım yiyin. Yiyin prenseslerim yiyin.
Hayır. Değil.
Bana. Anne şuradaki.
Oğlum bir dur.
Şuradaki.
Evet. Şöyle arkadaşlar. Kahvelerimiz. Buyurun gelin içelim can dostlarım. Misafirlerimize afiyet olsun. Kızım bir habisi kız. Ama şu balonu çek. Elime çarpacak. Buyurun gelin can dostlarım. Götür Ayşeciğim. Şu şeylerinizi ne alın bakayım, burayı ne ördünüz siz? Mutfağımızı ne ördünüz? Murat ne ördün mutfağımızı lan? Şuna bakın hele arkadaşlar. Vallahi çocuklar ne örmüşler? Şeyi de buraya getirmişler. Kanepenin örtüsünü de toplamışlar.
Bana verme şunu.
Başlattım. Şekeri var ya
Şey var, baklava yiyelim.
Yemem tatlı.
Hadi hala iç vallahi. İç, afiyet olsun.
Benim titriyor bacı.
Niye hala? Halamın anamın ortasına kırıştım arkadaşlar.
Bir şey unutmuşsun.
Çatal. Ah. <laughs> Dur hala dur dur hemen getireyim.
Sokacaktım ağzıma
Ya bu olsun, biz koyluyuk. Sok elini hala.
Ne var sanki baklavayı? Küçük zaten dilimi.
Sıcak ya bacım, üfürdük.
Evet, sıcak hani.
Sıcak bacım, üfür de içtiği.
Ağzımızı yakar. Ot bir kalkmış bacım şöyle.
Serpil'in orayı bir görsen. Şimdi giderken bak hele bir.
Tırpana bir. Tırpana bir.
Ayşenur bir ki elime sokacağım ağzıma değil.
Kız gel gel şöyle.
Abo.
Özlem bunlar.
Sen ne iş görüyorsun?
Elim kız bunlar.
Seni de çeksin.
Halama bak hele, sen de çeksindir.
Döndüreceğim
Bayram bir şey demez, ben varım, o bir şey demez.
Abo.
Gördün mü Özlem?
Vallahi Demez vallahi demez.
Kaynanan gördün mü? Ben varım diyor. Al halacığım.
Benim olduğum hiç şey demez o hiç.
Afiyet olsun.
Öyle şeylere.
Da fazla götürmüşsün şöyle koy.
Evime der ki kayfe sıcak kız üfle de içti.
Ben de kayfı sıcak hani içilir diyor.
<laughs> Kızım güleceğim vallahi güleceğim. <laughs> İyi hala. Halamın yanında durup dinlerim. Güleceğim vallahi bak. Hala bazen şöyle 3-4 güne bir geldi bizi çok güldür ya.
Nasıl geleyim, yürüyerek zaten gelemem ben.
Ah bir sağ şarjlı motorum olsa ben halamı gider gider getiririm.
Gelirken alacaksan ne bunu?
He ya.
Demiyor ki.
Getireyim. Bin gel hala, vallahi senin evin oradan geçiyor.
He, hep geldiğimde de görürüm.
Vallahi hala dedim mi bu duyar.
Kız görürüm zaten, hep konuşuruk gelirken.
Durmadan zaten gelemem de.
Ya hiç durmadan zaten gelemem.
Hiç durmadan zaten.
Daha çok şeyim var da. Şöyle haftadan bir 10 gün 10 güne bir binde bir görüyor halamı.
Evine göçeli yeni mi geliyor aramda?
Gari iade
İkinci mi?
Hala bu ikinci he, iki oldu.
Bu sefer geldim.
3 sene oldu evime.
Düğününde geldi.
He.
Yo, normal oturmaya diyor.
He, normal oturmaya.
Sıra sizde.
İnşallah.
<laughs> Bana da gelin. Halamla gel.
He.
Vallahi.
Gelirse gelirim.
Şeydi.
Geldik arkadaşlar.
Niye getirmedin gelini?
Özlem gelmeliydi.
O zaman yoğurdu Özlem evde.
Ne bileyim.
Bir gün gidelim.
Evdeydim herhalde.
Ayşe'ye de gidelim bir gün.
Tamam gidin gelin vallahi Özlem'in Gelelim vallahi.
Gelin vallahi.
Gidelim.
Zaten insan gidip gelmeyince soğuyor ya vara vallahi gerçekten soğuyor.
Yakınlık zaten. Kız değil mi? Akraba çok şey de işte gidip gelinmediğinden şey dinliyor.
Yavrum iyice uzak akraba değilik ki biz yani can ciğer akrabayız.
Gidiyoruz ya.
He, il değilik.
Ya annemden de akrabasınız.
He, hem annesi tarafından hem halamın gelini.
Terziban ebemin yeğeni oluyor. Öpüz.
Nereye gitti çocuklar?
Ne bileyim.
Ses kesildi, azıcık uzaklaştılar.
Bahçeyi çiğnemesinler de.
Anamın o yanına gittiler.
Yalnız bugün iyi oynadılar, iyi yoruldular.
Allah anamın o yanına bahçeye bir girseler.
Şu anda oynasınlar arkasında.
Halamın gülüşüne bak hele, bahçeye bir girseler dediydim.
Gördüler
Bu sene meyve neyi de yok kız.
Hiç yok.
Yok.
Bu sene hiçbir şey yok.
Çağla, erik hiçbir şey yok. Üzüm de yok.
Üzüm de yok. Sonra <laughs> Ne oldu?
Ne di?
Ne ola?
Bağlara bakacak.
Ağzımızı buya tutacak diyor.
Yok üzüm ne yok bir şey yok.
Sen üzümü tuttun mu kız? Çubuk.
He.
Satı tutkunudu bana.
Tutkunudu. Şeye kaldı. Tabasmana şey ya.
Hala bahçende iyi çubuk yok mu şöyle? Yok mu?
Ben tutkun ben üzüm verdim halana.
Bir diğer seneye şey etse halam hani verse bir iki çubuk diyeceğim de yokmuş bunun da iyi bir çubuk.
Çubuk mu üzümleri?
Üzümlü iyi üzümlü çubuk var mı?
Şeyden ayırırdık ondan.
Ha, bir diğer seneye ha, o zaman olur.
Biz zaten soğuk halde olmazdı ki.
Senin ben üzüm de bağda tutmuş. Oraya diktiğim.
He anam şura bana üzüm dikti de tutmuş.
Tutmuş.
Penye iyi oluyor sana dedim. Bunu giydirdin Ayşe dün.
Ben seviyorum bu penyeyi.
Bunu giydim Ayşe bir sever benim penyeyi.
Bir de başı pembelisi benim var.
3-4 sene oldu bunu alalı. Bir hoşlandım şurada Murat Buduk da ya şuna.
Ben de bunun şeylerini.
He, Eskiden aldıydık bunu.
He bunu LC'den aldım.
Ama güzel oluyor bu iyi. Penyeden iyi oluyor mesela.
Bunun turkuazı bende.
Olmayan bir şöyle kara peynir.
Bana da
Penyeden iyi oluyor. Penye hiç.
Hala bu Aksaray'da mı oturuyor, Gulaş'ta mı?
Aksaray'da da ev Aksaray'da da ince baraja taşındılar. Aksaray'ın orada.
He. Geçen şeydeydik Gulaş'ta pazarda. Şöyle şey alacağım salatalık. Bakıverdim Bekir orada dikiliyor.
Satış yapıyor.
Ne yaptın dedi. Vallahi ne yapayım işte.
Biliyor,
Sen ne oldun ya enişte dedim. Hemen bildi.
Akrabayı bilir.
Bilir Allah razı olsun. Gördüğü de konuşur vallahi. Ne öreyim enişte dedim. Bizim de biraz işimiz var zaten. Ona geldiydik dedim.
Urguş'a çok selam söyle çocuklara ne.
Şimdi barajda var, barajın orada da.
Suyunu da iç hala üstüne.
İçerim.
<laughs> İçerimdir. Afiyet olsun halacığım.
Ellerinize sağlık.
Arkadaşlar vallahi gerçekten var ya. Bir halam var, tam var. Vallahi canımın içine korum halamı ben. Halama hiç kıyamam.
Bir tane iyi.
Ne bir tane halam.
Bir halası var, bir halası var.
He. Birer tane, ikisi de birer tane.
İkisi de biri.
Anne.
Arkadaşlar. <laughs> Kız bak hele. Kapattır.
<laughs>
Bilmiyorum hala kapatacağım.
Kapanışı yapsın da.
Çalıyor. Seni görüyor.
Kapatacağım diyor da.
<laughs> Bugünkü videomuz bak gerçekten çok güzel oldu.
Doğal haline iyi oldu.
Arkadaşlar çok güler vallahi bu videomuza. Can dostlarım, bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Rabbime emanet olun. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Beğenilerimizi unutmayalım, yorumlarımızı unutmayalım.
Halamın dinleyicini
Bana nasıl bakıyor?
Nuri mi konuşuyor da.
Abu.
Kız nasıl ben bizi konuşamaz
<laughs>
Alıştı galiba. Kaç senedir çekiyor.
Bir de videomuzu izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz.
Ucucuymuş kız, ucucuk su alıyor.
Abu.
Su bardağı doldur gel de bir içeyim ya.
Kapanışımı yaptırmayacağım.
Bitmedi mi daha?
Abu. Haydi anne, iyi günler de kapatayım.
Hadi iyi günler.
Dur hala, öyle olmaz.
Haydi iyi günler dedi.
Konuş konuş kız. Bilmem kız, bilmem kız.
Aboneliklerimiz ücretsizdir, yorumlarımız ücretsizdir, beğenilerimiz ücretsizdir. Abone olmadan izleyen izleyicilerim varsa abone olursanız çok sevinirim. Buradan yurt içi, yurt dışı her taraflara çok çok selam gönderiyor. Saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin <laughs> ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Neyse arkadaşlar, vallahi bana kapanışı yaptırmayacak halam bugün.
Kız ben
Seviliyorsunuz. Bay bay canlar.
Hoşça kal, dostça kal.
Abu.
Rabbime emanet olun. Nuriye'nin köy hayatında kalın.
<laughs>